Ben genelde Cho'Gath gelince hiçlik oynayasım geliyor ama Akshan da gelince kaçırmayabiliriz. Duruma göre ilerleriz. Bunu da almam istiyorum. Ee, çok da kararsız kaldım ne yapsam. Neyse şimdilik ikisini de koyayım. Hangisi yutarsa yutsun, birleştiğinde ikisini de alacak buff'ın. O yüzden güzel olacak. Kanka sen bir işle uğraşıyor musun? Yeni takip etmeye başladım. Herhangi bir mesleğin var mı? Ee, mesleğim var Çağatay'cığım. Elektrik elektronik mühendisiyim ben. Ama şu an bir işte uğraşmıyorum. Aktif olarak çalışmıyorum. dört yıl falan çalıştım. dört yıl falan değil. üç yıl dokuz ay çalıştım. Şu an çalışmıyorum aktif olarak. Ama başlayacağım herhalde. Ne gidelim? Hiçlik başlangıcımız var aslında, güzel. Ya abi burası da aynı board'u kurmuş. İlginç. Hmm. Please bilmem ne falan falan. E, o zaman şunu salla bir. O savaş ganimeti alabiliriz ya. Bunu da alabiliriz aslında. Şu an en doğrusu bu. Meta'ya uygun oynuyoruz, oynarız bu şekilde alırsak. Ama ben savaş ganimeti alacağım. E, level alıp Akshan'ı koyacağım. Bir tane de dev katili vereceğim. Hatta manayı da vereyim. Çünkü akşam kalacak mı orada emin değilim. Ama bir şeyler yaparız. Benim uyuduğum uyandığım saat asla belli değil. Benim de öyle ya. Benim de öyle. Ben de aslında sabah erken uyandım. Sonra geri yattım. Yapacak bir şey yok gibi geldi o an. Geri yatayım bari dedim. O an yatmak çok mantıklıydı. Ee, çok sağ ol Emir Aydın. Çok teşekkür ederim güzel sözlerin için. Sen bayağıdır ama iyi yorum atmıyorsun. Ben de izlemeyi bıraktın diye düşünmüştüm. Çünkü sen, hatırlıyorum ben senin ismini. Yorum atıyordun her video. Hatta hemen izleyip yorum atıyordun. Ama set sekizin sonlarıydı sanki sen yazarken. Öyle hatırlıyorum. İçliği açalım. Tertemiz. Bugün geç geldiniz ya bir. Normalde ben rötarlı açıyordum. Ondan mı öyle oldu acaba? Ha, hayırlı olsun Emir'cim. İnşallah istediğin gibi olur. Başarılı olursun inşallah. Çalış bakalım. Böyle bir board'a karşı yenilmek üzdü biraz. Ee, özellikle sadece bir altın çıkarabildik. Savaş ganimeti alınca ben her roundda kazanmayı oynamalıyım. Kesinlikle. Çünkü bir altın iki altın fark yaratabilir. Rek'Sai'ye bir ara hani zordan güvenmiştik de sonra iş yapmıştı. Bu elde de Rek'Sai'ye güvenebiliriz. Eşyalarımız çok uygun değil ama olmayacak bir durumda yok bence.
Rek'Sai'ye kal-, kaldıysa hemen koşup alalım. E, bu da Titan olur en kötü ihtimalle. E, dev katili Rek'Sai'ye tabii biraz şey olur. Çok çok fazla agresif olur. <laughs> Aynen öyle. Sadece chat'e bakıyor musun? Onu anladık. <laughs> Ee, ya bunu artık çıkartmam lazım. Biliyorum da nasıl yapacağız bir onu bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şimdilik dursun. yirmi altınımızı da alalım. Ya da yirmi altınımızı almayalım arkadaşlar. Çünkü savaş ganimeti çıkartmak daha değerli. Şöyle bir çoğunluk olsun diye öyle yalandan koydum. Bir de belki burada Cho'Gath bir kişiyi daha yutar. Cho'Gath'a bir buff geldi. otuz candan otuz beşe çıkarttılar. Bir dakika. Burada otuz değil. Ha, iki level'ında otuz beşmiş. Okey. Ee, üç level'ında da kırk can kazanıyor. Ama abi bizim karşımızdaki rakibin board'u oyun başında da aynıydı. Hala aynı. <laughs> bir, bir yerde bir yanlış var. <laughs> Böyle olmaması lazım. O Pandora'nın eşyalarına gitmiş gümüşte. Dev kartla oynuyor galiba ya da önüne o gelmiş de olabilir, bilmiyorum. O da oyun başına akşam bulmuştu ve böyle çok atlı falan başlangıç yapmıştı. Ben de aynısını yaptım. Resmen aynı gidiyoruz. İyi, en azından harcadığımız parayı aldık. yirmi altın geldi. Discord'da gördün. Ha, Discord'da görünüyor mu bu? Bak ben bilmiyordum. Ben yapmadım öyle pay. Biri mi yaptı? Ya da ben direkt YouTube'u kanalı bağladığım için mi gözüküyor? <clears throat> Nasıl oluyor tam olarak? Biri söylesin. Evet, kazanıyoruz ama ganimet alamamışız. Ganimet alamadıktan sonra kazanmak o kadar hoş bir şey değil. Ya şunları satmak istiyordum da saçımı topluyorum. <laughs> Malzarları satamadım. Yoksa satardım. Ha, Helin atıyor, tamam. Tamam. Ben de hani acaba Discord bağladık diye mi oldu diye düşünmüştüm. Evet, Helin attıysa teşekkür ederiz Helin'e. Discord'un yönetiminden tamamen Helin sorumlu arkadaşlar. <laughs> Ama onun da böyle şeylerle çok uğraşmasını istemiyorum açıkçası. Hani yük olmak, olmamak adına. Savaş ganimeti seni trollemezse olmaz. Bakalım belki bu sefer trollemez. Ee, bunu satsayım. Bunu da satayım. Ee, burada bir gün ateşi fırsatı var. Gün ateşini verelim gitsin. Ya da gün ateşi değil de neyse, gün ateşini vermeyelim arkadaşlar. Belki buradan Titan yaparız. Rek'Sai'ye Kere'ye döneriz. Bilmiyorum. YouTube'da bağlantılı botları hiç bilmiyorum. Tamam ya. Zaten sen çok uğraştın. <laughs> Yani başka ekstra bir şey yapmana yapma yani şey olurum ben. Mahcup olurum o anlamda diyorum. Bilen bir arkadaş varsa falan ilerleyen zamanda. Nadir mesela bayağı ben bot biliyorum diyordu. O chat'e geldiğinde yorum yaparsa, o yapmak istiyorsa ya da yapılabilecek bir şeyse kolay. Öyle yapabiliriz. Ya, yok zaten dörtte açıyorum arkadaşlar çoğunlukla müsaitsem. Bildirim de geliyor aslında. Bilmiyorum, benim attığım hesaba geliyor.
Yani şu an benim chat'i izlediğim hesaba geliyor. Sürekli semaverde çay, semaverde çay. İnsanların burada şey yapıyorsun. <laughs> Bunu istemiyorum. Rolledim. Ee, iyi gibi, iyi gibi. Ee, şunu da rolleyelim. Ha, bu da iyi gibi, bu da iyi gibi. Hangisini alsak bilemedim. Çok late game'lik bir kompozisyonumuz var mı? Ondan emin değilim. Bunu alacağım ya arkadaşlar. Rek'Sai'yi hedefleyesim geldi. İlk oyundan niyeyse. O yüzden. <clears throat> A S Jin hoş geldin. Evet, nadir daha iyi olur. Aynen. Ee, sorarız bakalım. Zaten sen ona şey modluk verdim dedin dün. Değil mi? Biliyorsa o ilgilenebilir. Bilmiyorsa böyle kalsın. Çok bence yeterli bir Discord kanalımız var. <laughs> Bu arkadaşlar gereksiz bir şekilde Rek'Sai'yi iki yıldız yapmış arkadaşlar. İlginç. Bir daha bakalım. Kimle oynamıştık biz daha demin? Aynen. Bakın Rek'Sai'yi iki yıldız yapmış. Vel'Koz carry hedefleyeceksem ben burada Rek'Sai'ye para harcamam. Şahsi fikrimce. O yüzden diyorum. Yoksa istediğini yapabilir tabi. Serbest <laughs> yani sonuçta. İstediğini yapmakta. E, dört kavgacıya çıkalım. Bir tane de şunu oynayalım. Devam. Aynen, Helin bugün erken uyanmış. <clears throat> Bronz bileti daha kullanmadık. Neye gideceğimizi bilmediğimiz için acele etmiyorum arkadaşlar. Kullanacağız yani. Sonuçta dört rolde bir bedava bir rol hakkımız daha var. Savaş ganimeti aldık bir de. Yani aslında sürekli rollemek ve altın, yani ekonomiyi sağlam tutmak üzerine bir board'um var. Rakiplerim mesela buradaki artısı, mesela bu rakibimin sosyal mesafesi var. Buradan bir eşya alacakmış. Bu rakibin de bir tane var. Bir tane sosyal mesafesi var falan falan. Rek'Sai için eşyalarımız yok. Temel sıkıntı bu. Burada bu aslında. Şunu alalım. Hmm, Yasuo. Hmm. Ya burada şeyi hedefleyebiliriz. Acele etmeyelim. Rek'Sai'yi oynayacağız diye bir garantimiz yok bizim. Bekleyelim. Şunu gün ateşi yapmak için aldım. Gün ateşini yaptık. Bekleyelim. E, çünkü direkt şey de yapabiliriz. Kai'Sa Carry'e de çevirebiliriz. Şurada evirebiliriz board'u. Belki de hiçlik arması falan bulursak zaten direkt Baron'a, dünden bir şeyimiz vardı. Baron'a karşı borcumuz vardı diyelim. Ya da onun bize borcu. <laughs> Gerçi hatayı ben yaptığım için benim hatamdan dolayı olduğu için bizim ona borcumuz var. Belki bir baron çıkarırız falan falan. İkisi de gümüş gelince üçüncü augment'in gümüş gelme olasılığı kaç onları falan bilmiyorum. Bir ara öyle bir matematikler falan vardı.
Şu an hiç ben bakmadım set dokuzda öyle şeyler nedir ne değildir diye. Bilginiz olsun. Kesin vardır yani yine öyle bir matematik ama ben bilmiyorum. Hatta bir kere çok daha az takipçim varken biri öyle eleştirmişti, biliyor musunuz beni? Demiş ki iki tane ne olduğunu hatırlamıyorum. İki tane altın mı çıktı yoksa iki tane prizmatik mi çıkmıştı ya da böyle miydi onu bilmiyorum. İki tane o çıkınca üçüncüsünde o geleceğini bilmeyen şey mi olur, oyuncu mu olur falan filan diye böyle hakaretvari bir yorum atmıştı kendisi. Aklıma geldi şimdi. <laughs> Bel'Veth geride gidebilebilir level rush'ta. Evet, sonra da şey değil mi? iki level e, Darius'a Darius'tan tek yerim. <laughs> üç tane gümüş gelmiyor. Hmm. En kötü altın gelecek şu an. Tamam. Bak mesela böyle bir şey varmış. Temel biliyormuş. Ben bilmiyordum. Şunları al, bunu zaten bundan artık çıkalı çok oldu. Farkındaysanız arkadaşlar. O yüzden acele etmeyelim. Aslında burada biz level alabilirdik. Bir tık yanlış yapmış olabiliriz. Bakalım. İnşallah bu mağlubiyete sebebiyet getirmez. Ee, dev katilim olduğu için şunun tankını çabuk indirebildik. Ee, bir avantajım oldu. Bir de o benim akşarımı ateş edemiyor. Onun akşanı. O da bir avantaj oldu. İyi kazandık. E, dört kavgacı oyun başına çok güçlü oluyor sevgili arkadaşlar. Ee, evet. Level'ı alalım. Ve ne yapalım? Bir yasuo koyalım. Şunu alalım. Ha, level aldım ama ben. Ha, bir dakika. Tamam, burada mecbur bunları alacağız zaten. Bundan düşebiliriz her an. Biz zaten biraz belirledik board'u arkadaşlar. Yani kavgacılı bir board olacak gibi duruyor şu anlık. Şunu o yüzden satalım. Ee, bunları da üç yıldız yapmaya çalışacağım. Bu sefer biraz eski stil oynamaya çalışacağım. Şeyi. Neydi? Ee, hiçliği. Bunları da sattım. Vel'Koz geldi. Bu ne geldi? Aman yarabbi, harika. Şimdi burada bir adalet var. Ee, Titan Might'in yok. Şöyle yapalım. Ee, bunu da koyalım. Ne eksik kaldı şu an burada? Malzar. Bunu da koyalım. Ee, iyi. Bu ekonomimiz çok iyi ya. Belki Kai'Sa üç yıldız yaparız. O yüzden ben bu itemleri Rek'Sai'ye değil de Kai'Sa'ya vermeyi daha doğru buluyorum. Adalet mi yapsak? Yok ya. Önce mücevherli yapalım. Sonra yaparız adaleti. Burada da level'a gidiyoruz o zaman. Aynı prensipten ötürü. Güzel bir hiçlik board'umuz var. Son augment'te inşallah bir tane şey bulursak. E, hiçlik arması falan bulursak. sekize gittiğimde bir de şu bronzdan max daha iyi faydalanacağım. Kai'Sa üç yıldız yapmak için. E, dün normal oyunda buna benzer bir oyun çıkardım. Montaj kanalı için. Başarılı oldu. Onun videosu da gelir yakında. Yarın atarım herhalde montaj kanalına. Bilginiz olsun. Şimdi buradan bir hem void buluyorduk galiba hem de eşya buluyorduk. O yüzden şunu değil, bunu da değil. O bu da çok iyiymiş de. Mücevherli eldiven. Ama yaptık zaten bu eşyaları. Boş verin. İşte bu ya. İşte tam istediğimiz şey buydu. Tamam, bunu alalım.
Hiçlik armasını şu an kime veriyoruz? Ee, Yasuo'ya veriyoruz tabii ki de. Kavgacı şeyinden vazgeçtik. Sizin de fark ettiğiniz üzere. Devam. Biz Kai'Sa üç yıldıza hedefleyelim ve sekiz Neşe hedefleyelim. Keşke şu şey olsaydı bu arada arkadaşlar. <laughs> Bel'Veth olsaydı da işimiz kolaylasaydı değil mi? Harika olurdu. Tamam, şu kavgacıların hepsini şutlayalım. Çünkü artık sadece hiçliklerle işim var benim. Başka da bir şeyle işim yok. Level'da almayacağım. Çünkü daha çembere var. Acelemiz yok. İtem de yaptık. E, keşke şu Yasuo'yu bir tık geriye koysaydım. İyi olurdu. E, bu itemleri de bekletmeyebilirim de. Neyse. Şuradan bir adalet yapmak istiyorum. O yüzden e, kullanmayacağım bu eşyayı. Çünkü bunun iki eşyası da çok agresif oldu. E, çok kolay can kaybediyor. O canı yeteneğini attığında adaletin en yakıştığı şampiyonlardan biri. Kısacası öyle söyleyeyim. Yani Hextech yerine adalet vermeyi her zaman tercih ederim. Ee, şeye, Kai'Sa özelinde konuşuyorum. Hem de kritik şansını artırıyor. Rolleyelim bir tane. Ha, bunu aldık. Ee, bunu aldıysak o zaman bak burada mesela şey yapabiliriz. Biraz board'umuz düştü galiba. Koysak ne koyacağız? İkinci çoy koyacağız değil mi? Hmm, yok ya. Burada bence kalalım. Ama bunları da satmayacağım bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani keşke şu level'a basmadan rolü, rol hakkımızı kullansaydık. Orada mesela ufak bir hatamız oldu. elli gold'un üstüne kalırdık şimdi. Hadi bakalım, güzel bir video olacak gibi hissediyorum. Ee, şeyden hiçlik kompozisyonu oynarken erken aşamada çok tokat yiyince biz bunu daha önce deneyimledik. İlk page'in ilk gününde. Yani çok kolay yenilince erken aşamada çok şey oluyor. Ne denir ona? Geç aşamada şansınız kalmayınca, bir hakkınız falan kalınca büyük problemler yaşıyorsunuz. Bunu satmayacağım. Çünkü bunları da üç yapmayı hedefliyorum bu sefer. Tamam, zaten şu an burada bir iyileşme eşyası yok. Biz Yasuo'yu alalım. E, itemi de yapmayalım. Kılıç bulursak şey yaparız. Hextech yaparız. Bulamazsak burada mesela zaten şeyi var. Baş meleği var hazırdan. dört item şu an için kafi bence. Level'a çıkacağız. Ve istediğimiz şampiyonları upgrade aldırmaya çalışacağız. Keşke şu Yasuo veya şey olsaydı. Kai'Sa olsaydı. Harika olurdu. Bunlar inşallah bizi trollemez son oyunun sonlarına doğru. Bunu board'a koymak istiyorum. O yüzden burada level almasam daha iyi olacak gibi. Ya da alayım ya level. Boş verin. Çok da önemli değil arkadaşlar. Çok da önemli değil. Şunu da alayım, yalandan dursun elimde. Ee, şunu şuraya koyayım. Ha gerçi gelmiş ya. Ya da ben mi yanlış gördüm? Ha biz Karosel'den Yasuo aldık. İ-, iki yıldız oldu direkt. Pardon, pardon, pardon. Okey. Unuttum onu ben arkadaşlar. Bunlar da belki Yasuo ya da eşya olabilir. Normal game dediğim oyunda da böyle bir başlangıç yapmıştık. Kai'Sa'yı üçleyeyim derken Yasuo'yu götürmüştüm üçe ama e, altı içlikten oynayarak sonradan bozmuştum altı içliği. Burada tabii Nash kalacağız. Nash kaldığımız için başka şampiyonları da üç yıldız yapmak istiyoruz. O yüzden belki Yasuo'yu da Kai'Sa'yı da üç yıldız yapamayabiliriz. Ama onları üç yıldız yapamasam bile dört beş tane altı tane şampiyonu üç yıldız yaparsam çok güçlü Nash. O yüzden e, bence bir negatif olmayacaktır. Şunu da yalanlar alayım. Güzel bir Kai'Sa.
E, rolleyelim. Aman tanrım. Bu, bu şans halis midir? Bugün herhalde iyi günümdeyim arkadaşlar. Rolleyelim. O zaman ben şey yapacağım burada. Yani bunları almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Cho'Gath'a da bir eksik kaldık. Bir tane daha rol atalım. Bir tane daha rol atalım. Yeter, yeter. Hepsini üç yapacağız bu sefer. Çok güzel bir oyun sizi bekliyor efendim. İyi seyirler dilerim şimdiden. Hocam Noxus oynamaya çalıştım. Kataya Hextech, silah kılıç, adaletin eli ve A P crit verdim. Ama adamlar beni yerle bir etti. Biraz şeyden dolayı. E, Kata nerflü ya. Ondan dolayıdır. Kayra. Noxus videosu attım ben kanala. Dün de, dün de oynadık galiba. Dördüncü olmuştuk en kötü versiyonda. Bir yayın kesitinden bakabilirsin son oyuna. Ee, şeyde bildirimler geliyor. Eğer kanalın çanlarını açtıysan. Oradan bakabilirsin. Diyeceğim çok bir şey yok bunun üzerine daha. Bedava rolümüzü kullandık. Gelmedi. Okey. Şimdi hepsini üçe götüreceğiz arkadaşlar. Bakın süper oldu. Ee, hem de bir yandan da şöyle oluyor. Bunları tutarken altın kaybediyorum. Evet ama bakın burada bir Vel'Koz carry vardı bir aralar. Döndü mü o? O oğlum hepsi Aphelios'a dönmüş. <laughs> Gerçekten hepsi Aphelios'a dönmüş arkadaşlar. Ha yok, dönmemiş. Bu rakip eğlenecek mesela. Biraz benim yüzümden eğlenecek gibi olacak ama e, yapacak bir şey yok. O da yedi level'da D D D yapmasaydı. Bak biz sekize çıktık. Diğer şampiyonları da tuta tuta gidiyoruz. Ne geldi? Ha, Sante geldi. Sante maalesef. Sante ile işimiz yok. Bir şeyler burada harika oldu ya. Hem bench'teki yer açılsın diye diyorum. Şimdi adalet geldi arkadaşlar. Adaleti yapalım. Adaleti verdik Kai'Sa'mıza. Burada şey var. Kesinlikle bu. Bunun. Ee, biraz burada şey sıkıntı. Morello yapmak zorunda gibi hissediyorum kendimi. Morello'yu da gerçi gün ateşi yaptık. Çok mantıklı bir şey değil ama ne yapalım yani. Her zaman da mantık peşinde değiliz. Şunları da alalım. Harika oldu. Bir eksi yer eksiğimiz de üç yıldız. Ee, çok atı zaten üç yıldız yaptık. beş yüz can tamlamış. Şimdiye kadar beş yüz can kazanmış. Şu an bayağı anormal güçlüyüz. Bence bu oyunu biz kazandık arkadaşlar. Bakalım. Aleykümselam Miraç'cığım, hoş geldin. Mendif sen de hoş geldin. Yayına like atalım. Çok doğru bir bildirim. Ben de atmadım. Ben de atayım. <laughs> İyi hatırlattın. Yayına like atarsanız sevinirim sevgili arkadaşlar. Oo, kılıç geldi. Harika oldu. Tamam, artık zaten bu eşyalar biraz mecburiyetten buna gidiyor sevgili dostlar. E, Morello'yu verdik gitti kendisine. Rolleyelim bir iki. E, Malzahar. O da üç olursa sonuçta bizim için avantajımız olur. Rek'Sai'yi harika. Şimdi alametin canına bakacağız. bir, iki şampiyonumuz üç yıldız oldu. Diğerleri de iki yıldız Kai'Sa hariç. Kai'Sa iki yıldız olduğunda bir upgrade daha alacak Baron'un şeyi. Bel'Veth için de aynı şey geçerli.
Ee, ne kadar tahtanızdaki hiçlik şampiyonlarının seviyesi yüksekse Baron'un da can değeri ve A P değeri o kadar yüksek oluyor. üç bin üç yüzdeymiş şu an. Ee, ben bunu dört buçuk K'lara falan çıkardığımı hatırlıyorum. Yani şu anda da yeterli. Bu aşamada beş ikide çok iyi bence. üç bin üç yüz. Ee, bir de beş bin altı yüz de canı var yani. Şakası yok. O yüzden fena değiliz şu an. Ee, büyük ihtimalle win streak yapacağız. Savaş ganimetini iyi ki seçmişiz başta. Ve orada da söylemiştim. Belki ileride bir hiçlik arması falan denk getiririz diye. Harbiden denk geldi yani. Kısmet oldu. Güzel. Yani size güzel bir birincilik oyunu izletecekmişim gibi hissediyorum şimdiden. Kai'Sa bir upgrade alır mı acaba diye e, rol atayım dedim ama atmadı. E, o zaman şöyle yapıyoruz. Bunu satıyoruz. Gold'u alamazsak, elli gold çıkamazsak şunları birini satarız yine. Hermes hoş geldin. Ha ben evet ben Hero'mla Hermes'i karıştırmışım. Doğru doğru. Ha, senle bir alakası yok Hermes. Dün Hero'mda Hero'm diye bir nickli bir arkadaşımız daha var. Bizim yani bu kanalı takip eden. O da sürekli chatte aktif. Belki hatırlıyorsundur sen de. Ben dün ikinizi karıştırdım. Seninkinin yanında Samet yazmıyor muydu dedim. Yok benimkinde hiç nick yazmadı reis dedi. İsmimi söylememiştim dedi. Oradan sen, senle karıştırmışım Samet. İkinizinki de, de H ile başlıyor diye de nick karıştırılır mı ya? Bel'Veth bir seçenek olabilir. Kassadin bir seçenek olabilir. Ee, bence Kassadin daha iyi bir seçenek şu an arkadaşlar. Zaten Bel'Veth gitti. Okey. Kassadin alalım. Çünkü bizim Kassadin'e de ihtiyacımız var. O eşyayı da buna veririz. Ne yapalım? üç yıldız. Onu da yapacağız zaten üç yıldız. Ha, güzel bir Kassadin daha geldi. Buradan ne geldi? Sion, Sion'u sallıyoruz. Ve rollemeye devam. <clears throat> Güzel. Kassadin üç. Şimdi Baron'un canı bir tık daha yükseldi sevgili arkadaşlar. Vel'Koz. Ee, Vel'Koz üç. Şimdi Baron'un canı bir tık daha yükseldi. Ben birkaç gündür gelemiyorum. T Y T'yi halletmeye çalışıyorum bir yandan. Yok canım, olur mu? Yani Sametçim. T Y T dediğin nedir ben bilmiyorum. Bir sınavın şeyi değil mi? Kısaltması T Y T. Anladım da onu. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi Baron'un canına bakacağım birazdan. Yeteneğini atsın. Ama biz büyük ihtimalle birinci olduk arkadaşlar. Ya şu spamı Allah aşkına atmayın ya. Ya abi çok sinir bozucu bir şey değil midir bu? altı bin yüze çıkmış gördüğünüz gibi. Şimdi niye gözükmüyor? dokuz yüz altmış gözüküyor. Allah Allah. beş binlerde falan olması lazımdı. Aynen bayağı fena başladık. Ali'cim hoş geldin sen de. Rolleyelim. Ee, rolleyelim. Tamam, Kai'Sa iki yıldız için rolluyordum. Yasuo'lar da yok. Ee, herhangi birinin ikisini de iki yıldız yapabiliriz. üç yıldız yapabiliriz pardon. Malzahar yolda gelirse gelir. Zaten bir, iki, üç, dört şampiyonu yaptık yani. Burada niyeyse beş bin altı yüz gözüküyor. Yükselince gözüküyor arkadaşlar tam canı. Ha, üniversite sınavı ilk oturumu T Y T. Tamam. Okey. Aydınlattığın için teşekkür ederim Enis'ciğim. Sen ne yaptın peki? İyi, iyi mi durumlar Samet? T Y T'yi halletmeye çalışıyorum dedin ya. Yani sınav bitti ve sonuçların açıklanmış olması gerekmiyor mu?
Nedir durumun? İyi mi? Kötü mü? Yasuo üç veya e, Kai'Sa üç yapma hedefindeyim. Ama çok erken bitti oyun. Öyle bir <laughs> sıkıntı var. Bir de e, kalan board'da da Kai'Sa ve Yasuo var. Yani bir de Yasuo üç ve Kai'Sa üç. Biz zaten her türlü rolleyelim arkadaşlar. Bu rakip yoksa üç yıldız yapabilir. Altında tutuyor kendisi. Hiç şey yapmayalım. O bulmadan bulalım yani şampiyonları. Şunu alalım. Şunu satalım. E, o bulmadan arıyoruz arkadaşlar. Çünkü şey yani o bulmasın biz bulalım en azından. Ee, onu bloklamış oluruz. Ben zaten blokladığım anda kazanırım. Sonradan fark ettim rakibin böyle bir şey yaptığını. Havuzdaki Kai'Sa'ları ve Yasuo'ları sıfıra kadar götürebiliyorsam götüreceğim. Ne, eşyaları da alamadım ama okey. Ee, burada o zaman ne yapalım? Bir de iyonik koyalım. Gerçi Baron zaten şey yapıyor, örseliyor da. Baron ne yeteneğini atmadan önce de örselensin diye yaptım. Şimdi hemen yazacaktır bazı arkadaşlarım. Abi zaten Baron örseliyordu, ne yaptın diye. O yüzden <laughs> söylüyorum. Yok abi ben yeni gireceğim. Ha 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 tamam. Tamam Sametçim. Ee, o zaman zaten yoğunlaşmanda fayda var Sametçim. Evet, Yasuo Kai'Sa, Yasuo Kai'Sa. O an Gwen üç yapıyorduk arkadaşlar, farkında mısınız? Kötü bir oyun seçmişiz şey oynamak için. Ee, bayağı da bulmuş. Ama ilginç bir şekilde şey yapmıyor. Niye yapmıyor? Şu an bu rakibin her şeyi satması lazımdı. Çünkü ben eleyeceğim şimdi onu. İlginç. Tamam o elensin de belki ben sonra üçe götürürüm. Şimdi onunla oynuyorum değil mi? Harika harika. Burada herhalde eleniyor olması lazım. İstediği kadar sükunet atsın, istediği kadar şey atsın. Benim Nash'im var yani ve o Nash'in hasarını da göstereyim size. altı bin yedi yüze çıkmış bu arada. Ee, şu an niyeyse o bin üç K'lar beş K'ları göremiyorum arkadaşlar. Ha, üç bin dokuz yüz doksan altı büyü hasar veriyormuş. Bizim Nash'imiz, kendisini eledik. Ee, keşke işte bu arkadaşımız bu kompozisyonu oynamasaydı biz üç yıldız yapabilirdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sadece ihtiyacım olan şampiyonları alarak gideceğim. Havuzdan düşürmekle uğraşmak istemiyordum ama Yasuo. Bir Yasuo daha.
Tamam, güzel. Yasuo üç ile videoyu kapattık efendim. üç canı var rakibin. Yasuo üçü daha erken yapmak isterdim ama olmadı maalesef. Bunun videosu gelir ama. <laughs> Oo iyi, o da Azir yapmış. Belki yenebilir bizi, bakalım. Oo, o Nasus da yapmış arkadaşlar. Bence burası bizi yendi ha. <laughs> O kadar babalandık. <laughs> Ama Kayısaları satmasaydım keşke, tüh. Kötü oldu biliyor musunuz? Hadi Yasuo. Yasuo, Nasus ve şeyden Azir'den büyükmüş arkadaşlar. Burada bunu gördük. Bu Nasus acaba şey yapar mı? Buradan comeback atar mı? Yok, atamaz ki. Kayısam da var. Tamam. Güzel. Güzel bir oyun sonu oldu. Ee, Azir üç, Nasus üç ile e, sekiz Baron, Yasuo iki, üç yıldızı gayet götürdük. Tamam temel sıkıntı yok. Bak kazandık. Ben bakmamıştım tabi aşağıya rollerken, siz görüyorsunuz. Ee, güzel bir birincilik oldu. Zaten videosu gelir. Hemen oyun sonu ekranına bakalım. Evet, Elmas ikiye geri çıktık. Ee, sürekli işte bir yüksel in, yükselin muhabbeti yaşıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda buluşalım efendim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.